Hepinize selamlar dostlar. Ben Lynch. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere hazırladığım, daha doğrusu sizlere gösterdiğim konsept fragmanın bir de konsept savaş bileti çıktı. Şimdi size onu göstereceğim. Bu konsept savaş bileti ve konsept fragmanı hazırlayan YouTube'da Trimix isimli bir kanalda, onun linkini açıklamaya koyarım. Bu fragmanı, konsepti, daha doğrusu konsept savaş biletini, her şeyi o kanal hazırladı. Şimdi ilk olarak ellinci miydi, kırkıncı mıydı savaş biletinin o aşamasına kadar olan kısmını sizlere göstereyim. Gördüğünüz gibi altıncı bölümde bir kazmamız var. Pembe ayarlı bir kazma. Birinci kostümümüzle uyu-, uyumlu bir kazma olacak. sekizinci aşamada ise bir ekran görüntüsü var. dokuzuncu aşamada hareketli bir şeyimiz var. Ee, dansımız değil de hareketimiz var. Aynen, hareketli bir hareketimiz var. El arabası sürüyor karakterimiz. dokuzuncu aşamada. Konsept fragmanının onuncu aşamasındaysa sekizinci aşamada gördüğünüz kapak fotoğrafının silahlara uyarlanmış hali var. Bu el arabasını yani pek sevdim mi? Fena değil. Ama tabii konsept, yani bunlar gerçek değil, bunu baştan söyleyeyim. Sadece işte üçüncü bölüm için neler gelebilir diye düşündüğümüz hali. on birinci aşamada çikolatalı sütümüz var. Kedinin skinini muz adama koymuşlar gibi. on üçüncü aşamada bir V papel ve on dördüncü aşamada turuncu veya şekerli bir, ee, neyimiz var diyebiliriz ona. Kaplamamız, aynen silah kaplaması. on beşinci aşamada dumbbell kaldıran bir kedimiz ve on altıncı aşamada da pembe bir silah kaplamamız var. on yedinci aşamada V papeli aldıktan sonra on sekizinci aşamada gördüğünüz üzere kazmaları alıyorsunuz. on dokuzuncu aşamada çikolatalı sütümüz var abi. Çikolatalı robot süt. Aynen. Kedinin skininin, yani kedinin dış görünüşünün muz robotuna bastırılmış hali gibi bir şey. Fena gözükmüyor tabii ama yirmi birinci bölüme Midas'ın adamlarını koymuş. Niye böyle bir şey yapmış bilemiyorum. Çünkü bu sezonun Midas'la alakası yok. yirmi ikinci bölümde bir mikrofon ikonumuz var. yirmi üçüncü bölümde ise V papel aldıktan sonra yirmi dördüncü bölümde mor o dehşet saçan skinlerin dehşet saçan bir kaplaması bizleri bekliyor. yirmi beşinci bölümde bir unicorn var ama kanatlı bir unicorn. yirmi altıncı bölümde ise Midas'ın tüm adamlarının resmi var. yirmi yedinci bölümde unicornumuzun şekerli resmi var. Hatta bu lama gibi de duruyor. Lama mı unicorn mu belli değil tam olarak. yirmi sekizinci bölümde ise güya suyun üzerinde duran bir hareketimiz var. Ama tabii güya, yani böyle bir şey olacağını zannetmiyorum.
Ama neden olmasın şimdi, o da olabilir. Sonuçta yeni gelen bölümde kazma, şey, özür dilerim, ee, üstüne çıktığımız bir planör var hatırlarsanız. Roketin üstüne basıyoruz. Belki suyun üzerinde, sonuçta yeni sezon suyla alakalı olacak. Belki de suyun üzerinde bir şeyler olur. yirmi dokuzuncu bölümde bizi sırt süsü olarak şişme lama beklerken otuzuncu bölümde yakışıklı bir kostümümüz bizi bekliyormuş. En azından onların dediğine göre öyle. Ya öyle olduğunu zannetmiyorum. Şu, bu gördüğünüz kerpeten isimli kostümün beyaz tenli olmuş hali, onu baştan söyleyeyim. otuz birinci bölümde bir müziğimiz var. Tabii siz şu an müziği duyamıyorsunuz. otuz ikinci bölümde taç şeklindeki simgemiz varken otuz üçüncü bölümde bizi V papel bekliyor. otuz dördüncü bölümde ise gördüğünüz deniz kızı pullarıyla kaplanmış bir silah kaplaması. otuz beşinci bölümde kraliyet aslanı simgesi varken otuz altıncı bölümde sizi bir V papel daha bekliyor. otuz yedinci bölümde kraliyet şövalyesinin kaplaması var. otuz sekizinci bölümde Kraliyet Şövalyesi'nin kazması, otuz dokuzuncu bölümde Kraliyet Şövalyesi'nin sırt süsü ve kırkıncı bölümde ise Kraliyet Şövalyesi'nin kendisi var. Neden Kraliyet Şövalyesi'nin kendisini koymuş savaş biletine bilemedim. Şöyle daha havalı bir şeyler yapabilirdi. Sonuçta konsept bir, e, savaş bileti ama tabii kendi bileceği iş, bir şey diyemiyoruz. Sonuçta biz hazırlamadık bunu. kırk birinci bölümde siyah beyaz kemiklere benzeyen, kemik mi bu? Anlamadım abi. Ama kemiğe benzeyen bir kaplamamız var. kırk ikinci bölümde Aquaman'in kendi simgesi var. kırk üçüncü bölümde bizi V Papel bekliyor. Ve kırk dördüncü bölümde ise deniz kızımız burada gayet güzel bir konsept skin olmuş. Yani yeni sezona gelse kullanırdım. kırk beşinci bölümde bizi Poseidon'un üç uçlu mızrağının ikonu yani simgesi bekliyor. kırk altıncı bölümde ise yer altının resmi var. Su altının daha doğrusu. kırk yedinci bölümde Aquaman'in pulları varken kırk sekizinci <clears throat> özür dilerim. kırk yedinci bölümde Aquaman'in pulları varken kırk sekizinci bölümde bizi Poseidon'un üç uçlu mızrağının kazma halinde olan şekli bekliyor. kırk dokuzuncu bölümde ücretsiz ve papeli aldıktan sonra ellinci bölümde Aquaman'i açıyoruz. Bu konsept savaş bileti yüze kadar gidiyor. Bu videoda sadece elliye kadar olan kısmını göstereceğim. Çünkü video aşırı derecede uzuyor abi. Çok özür dilerim. ellinci bölümde de gördüğünüz gibi Aquaman'imizin skin'i var. İkinci kısmını yarın çekeceğim. Yarın çektiğimde ise muhtemelen Poseidon'u göreceksiniz. Abi çok güzel yapmışlar ya konsepti yani. Gerçekten çok güzel. Bu savaş biletinin ekranı da böyle yapmış bu arada. Bence gayet şey duruyor. Ee, hoş aslında, fena değil. Aha, bu da bizim ee, bonus skinimiz. Yani ee, yanlış hatırlamıyorsam dördüncü beşinci sezonda bir skin vardı. Onu alıp balığa uyarlamışlar ve ortaya bu görüntü çıkmış. Şimdi isterseniz hepsine bir detaylıca bakalım. İlk olarak bu gördüğünüz double, yani çifte demeyeyim de ee, bonus, aynen ekstra skin'i inceleyelim. Bu ekstra skin balığın içine şeyi koymuşlar abi. beşinci sezonun kaçakçı mıydı neydi adını unuttuğum skinini birleştirmişler. Aquaman skinimiz gördüğünüz gibi bu şekilde olacak. Tabi yine söylüyorum, bu bir konsept savaş bileti, yani gerçek değil. Sadece hayranlar tarafından hazırlanmış, öyle söyleyeyim. Ee, deniz kızı. Aynen deniz kızı kostümümüz bu şekilde. Bildiğin e, onuncu sezondaki uzaylı var diye bir tane astronot mu, onun gibi hazırlanmış. Direkt e, şövalyeyi koymuşlar burada. Şövalyeyi niye direkt koymuş onu anlamadım. Ama işte birinci, birinci bölüm, daha doğrusu birinci aşama skinimizde gözlüklü e, balıkçı mı demeliyiz buna, bilemiyorum. Ve kedinin skinin, kedinin kostümünün bastırılmış olduğu muz adam. Değil mi? Muz robotu mu denir? Evet, skinin adını unuttum. Kostümün adını unuttum ama her neyse. Burada da Kerpeten isimli skinin beyaz tenlileşmiş hali. Ağzında maske var, biliyor musunuz? Kıyafeti hatırladınız mı bilmiyorum. Kerpeteni. Sarı siyah. Benim en çok kullandığım kıyafettir. Neyse. Gördüğünüz gibi dansı göstermiş burada. Aquaman'in farklı tarzları var, onu söylüyor bize. Tabii güzel. Fena değil. Ama tabii yine söylüyorum, bu bir konsept fragmanı olduğu için bunlar gerçek değil sevgili dostlar. Aynen, video fazla uzamasın. Videoyu burada bitirelim. Gördüğünüz gibi ellinci aşamaya kadar olan konsept savaş biletinin kısmı böyleydi abi. Şimdi ellinci aşamadan sonrasını yarın çekeceğim ve video kanala yüklemiş olurum. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar. Görüşürüz.